Orka S Q L'de cari hesap takibi ve stok takibi için öncelikle bu hesaplara ait bakiyeleri yani devir tutarlarını programa kaydetmeliyiz. Bunun için bir örnek çalışma hazırladık. Bu çalışmada Orka'nın bir Ocak tarihi itibariyle envanter bilgilerini örnek olarak bu tabloda görmekteyiz. Firmanın kasasında bin beş yüz T L, bankalarında iki bin beş yüz ve yedi bin beş yüz T L olduğunu görüyoruz. Alıcılarının bakiyelerini yine bu bölümde görmekteyiz. Satıcılara olan borçları görmekteyiz. Bununla birlikte stok envanter toplamımızda yedi bin dört yüz on T L olduğu görülmekte. Bu tablodaki örneği programda nasıl kaydedeceğimizi görelim. Bunun için Orka S Q L'de Iceberg Firma Yönetim Sistemi modülünü açıyoruz. Gelen ekranda kayıt menüsünde fiş kayıt sistemine giriyoruz. Bu ekranın kendisi ana menüde de fiş kayıt girişi olarak görülmektedir. Fiş kayıt sistemine girdiğimizde çalışılan dönemi Ocak olarak seçtikten sonra bu ekranda sağ klik yeni fiş girişi ile devam ediyoruz. Fişimizin tarihini envanter tarihi, envanter sayım tarihi olan bir Ocak olarak yaptık. Açıklamasına açılış, devir yazdıktan sonra hesap kodu bölümüne geliyoruz. Hazırladığımız tabloda kasa hesabında bin beş yüz T L para bulunduğunu bir Ocak tarihi itibariyle görmekteyiz. Hesap planından Merkez T L ana kasa hesabını seçiyoruz ve bin beş yüz T L bakiyesini giriyoruz. Daha sonra sırasıyla müşteri çekleri ve bankalarla devam edeceğiz. Müşteriden alınan tüm çeklerin üç bin T L tutarında olduğunu tablo gösteriyor. Bu bölümde de yine alınan çekler hesabını seçtikten sonra üç bin T L'yi kaydediyoruz. Devam edelim. Bankalarda Yapı Kredi vadesiz T L mevduat hesabında iki bin beş yüz T L olduğunu görmekteyiz. Vadesiz T L mevduat hesabını buradan bulduk ve seçtik. Bu ekranda cari hesapları listelemek için hesap planını kullanabilirsiniz. Gelen ekranda tüm hesapları sırasıyla göreceksiniz. Burada tanımlanan banka ve kasaların nasıl tanımlandığını önceki videolarımızı seyrederek öğrenebilirsiniz. Banka hesabımızı seçerek devam edelim. Bankamızda tutar iki bin beş yüz T L idi. Yazdık ve diğer banka hesabımıza geçiyoruz. Garanti vadesiz T L mevduat hesabında yedi bin T L olduğunu belirtmişiz. Garantiyi bu bölümden bulup seçtik.
yedi bin T L'yi yazdık. Daha sonra keşide ettiğimiz çeklerle ilgili hesaplarımız var. Burada keşide edilen çekin hangi bankanın çeki olduğunu bilmemiz faydalı olacaktır. Örneğimizde şu an satıcılara verilen çeklerin toplamının bin beş yüz T L olduğunu görüyoruz. Müşteri çekleri olsun, satıcılara verilen çekler olsun, bunların detaylarını da çek defterinden tespit edebiliriz. Bir sonraki sayfaya baktığımızda müşteri çeklerinin ve keşide edilen çeklerin detaylarını görmekteyiz. Keşide edilen çekin Garanti Bankası'ndaki Kadıköy şubesinden ciro edildiğini ve toplamda da bin beş yüz T L'lik bir çek olduğunu görüyoruz. Bunun için yüz üç verilen çekler ve ödeme emirleri hesabında garanti çekleri hesabını bulup seçiyoruz. bin beş yüz T L'lik çekin tutarını alacak tarafına yazmamız gerektiği ile ilgili yönlendirdi. Seçilen hesapların niteliğine göre hesabın borç tutarına ya da alacak tutarına program bizi otomatik yönlendirir. Biz de yönlendirilen ilk bölüme devir giriş tutarımızı yazacağız. bin beş yüz T L'yi yazdıktan sonra diğer hesaplarımızın devir girişine devam ediyoruz. Sıra geldi müşterilerimizin devir girişlerini yapmaya. yüz yirmi alıcılar hesabında Fark Elektronik'in bin iki yüz elli T L'lik bir borç bakiyesini görmekteyiz. yüz yirmi yazıp firmaları listeleyebileceğimiz gibi istersek fark yazdığımızda da yine o firmayı program adından otomatik bulacaktır. Çift tıklayarak seçtik ve devir girişi bölümüne borç tutarına yönlendirdi. Borç tutarına bin iki yüz elli T L yazıp Enter ile devam ediyoruz. Tüm alıcılarımızın bakiyelerini bu şekilde kolayca girebiliriz. Alıcıların da devir bakiyeleri kaydedildi. Şimdi sıra geldi stoklarımız ile ilgili devir girişini yapmaya. Bu bölümde kullanacağımız hesap yüz elli üç hesap. Ancak burada stoklar envanter toplamının yedi bin dört yüz on T L olduğunu görmekteyiz. Bu yedi bin dört yüz on T L'nin detaylarını bilmek durumundayız. Bunu da bir sonraki sayfada envanter detay bilgilerini yaptık. Sayılan ürünlerin tamamı yüzde on sekiz K D V'li ürünler. Miktarları, fiyatları ve envanter toplamları yine yedi bin dört yüz on T L'yi bize vermekte. Bu ürünlerin detaylarını ayrı bir çalışma ile kaydedeceğiz. Şimdilik biz yüz elli üç ticari mallar hesabına kaydetmek için yüz elli üç hesabının altında bulunan yüzde on sekizli ticari mal alış hesabını kullanacağız. Hesabı seçtikten sonra K D V hesaplaması bu devir kaydında olmayacağı için K D V oranını sıfırlıyorum ve borç bölümüne yedi bin dört yüz on T L'yi kaydedip Enter ile devam ediyorum. Bu işlemden sonra Satıcılarla ilgili devir girişlerine devam edebiliriz. Can Tekstil'in bin yüz T L borcu varmış, borcumuz varmış. Şengüller İletişim firmasına da iki bin dokuz yüz T L borcumuz varmış. Hemen bu hesapları da yine adından arayarak bulalım. Gördüğünüz gibi üç yüz yirmi hesabını da yine alacak tarafına Orka otomatik yönlendirdi. bin yüz T L borcumuzu yazıyoruz ve Şengüller İletişim firmasının da alacağını bu bölüme yazıyoruz. Tüm firmalarımızın devir bakiyesini kaydettikten sonra son olarak kontrollerimizi yapalım. Şu anda varlıklarımızı borç tarafına, kaynaklarımızı da alacak tarafına kaydettikten sonra ortaya çıkan bakiye sermayeyi temsil ettiği için bunu da sermaye hesabıyla denkleştirelim. Fişimizi kaydedelim. Bu bölümde iki bin üç yüz on T L'yi fişe dengelemek için, yani bu bölüme yazabilmek için Kontrol Enter tuşunu kullanmamız yeterli olacaktır. Kontrol Enter tuşu fişin dengelenmesi için kullanılan bir tuştur. Kontrol Enter'a bastık. Fişimiz dengelendi. Artık fiş kaydedilebilir konuma geldi. Bu bölümden kaydet butonu ile devir girişimizi tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an açılış devir işlemi tamamlandı. Fişin üzerinde çift tıklayarak fişin detaylarını görebiliriz. Bu işlemden sonra firmanın genel durumunu görmek için cari raporlar menüsünde genel mizana tıklıyoruz. Bu ekranda mizanı hazırla diyoruz. Şu anda firmanın mizanı hazırlandı. Bu ekranda kasamızda olan bakiyeyi bu bölümden görebiliriz. Firmalara olan borcumuz bu bölümde görülüyor. Müşterilerden olan alacaklarımız bu bölümde yine görülüyor. Bu işlemden sonra devir girişlerinin detaylarını yapmalıyız. Yani şu an kaydedilen tutarlar firmanın genel durumunu yansıtıyor. Ancak biraz önce gösterdiğimiz tabloda müşteri çeklerinin detaylarını, keşide edilen çeklerin detaylarını ve stok envanter kayıtlarında bulunan ürünlerin miktarlarını ve fiyatlarını henüz programa kaydetmedik. Bunların da kaydını yaptıktan sonra devir kayıt işlemi tamamlanmış olacak. İleride isteyeceğimiz raporlarda devir kayıtları da önem arz ettiği için bu işlemlerin tam ve doğru bir şekilde yapılması gereklidir.